Merhabalar, Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri. Bugün size kahvaltılarda ya da böyle karnımız biraz acıktığında hemen ekmeğimizin üzerine sürüp yiyebileceğimiz fakir sucuğu dediğimiz anneannelerimden öğrendiğim, Bulgaristan göçmeniydi. Belki de o tarafa has bir kahvaltılık çok güzel bir sos hazırlayacağım. Bunlar için hemen malzemelerimi söylüyorum. Dövülmüş cevizimiz, sarımsağımız, farklı bir baharatımız. Yine burada cevizimiz var yetmezse. Burada da karışık beş altı tane olan baharat. Siz bunu evdeki istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Salça ve zeytinyağı. Bunların hepsini sırasıyla karıştırarak güzel bir kahvaltılık sos hazırlayacağız. Adı da fakir sucuğu. Tavamıza önce zeytinyağını bolca döküp üzerine de bir kavanoz salçamı koydum. Pişirmeye başlayacağım şimdi. Yavaş yavaş kavrulacak. Sırasıyla da malzemeleri ekleyeceğim. Hemen şöyle gösteriyorum. Bunun içine koyduğum baharatlardan size sayayım. Şu, şundan koymuştuk. Hepsini bir araya karıştırdım ben şöyle. Burada. İçinde bu hazır aldığımın nane, çemen otu, toz biber, poy otu, kekik, sumak, kişniş tozu ve karabiber var, pul biber var. Şimdi siz buna isterseniz daha başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Kimyon eksikti. Ben kimyonu çok sevdiğim için ve hazımsızlığa da çok iyi geldiği için yanına kimyon koyacağım. Bir de şöyle hani hazır tavukların ya da hazır şeylerin yanında gelen böyle pul biberli baharatlı karışımlar, tavuk sosları olur ya. Bir pakette elimde öyle vardı. Onu da yine buna karıştıracağım. Burada da güvey otu dedikleri şey var. E, güvey otu diyor köylüler. Kekiğe benzer bir dağ otu, doğal. Bundan da ben yine ekliyorum. Siz isterseniz istediğiniz baharatları ekleyip çıkarabilirsiniz. Şu küçük kavanozları da hazırladım. Salçamızın hepsi kavrulduktan sonra bunları sıcağıyla birlikte kavanozlara koyup kapatacağım arkadaşlar. Salçamız kavrulmaya başladı. Hemen sarımsaklarını atıyorum içine arkadaşlar. Zeytinyağını ilk koyduğunuz zaman da sarımsakları biraz onunla pişirirseniz çok fazla kokusu olmaz. Ama ben e, biraz kokmasını istediğim için salça kavrulurken koyuyorum.
Üzerine şöyle hazırladım, göstereyim. Karabiberle tekrar e, güvey otu dediğimden ilave ettim. Hepsini karıştırdım. Oradan da şöyle iki dolu kaşık koyuyorum. Buna fakir sucuğu denmesinin sebebi sucuk harcının da içinde olması arkadaşlar. Şimdi dövülmüş cevizimi de ekliyorum. İstediğiniz oranda koyabilirsiniz. Az ya da çok size kalmış. Ceviz yerine fındık ya da farklı kuru yemişler de koyabilirsiniz. Fıstık dahi olabilir. Önemli olan içinde bulunsun. Sabah enerjimizi almaya yardımcı olsun. Kuru ve kabuklu yemişler biliyorsunuz her gün tüketmemiz gereken. Ben balıma da pekmezime de ceviz dövüp koyuyorum. O şekilde tüketiyorum arkadaşlar. Cevizin faydalarını zaten saymakla bitmez. Artık hepimiz öğrendik. Beyin gibi e, şekli olduğu için beynimize, vücudumuzda faydalarını, aradaki o kabuğunun arasındaki bu perdelerin çay gibi demlendiğinde vücudumuza ve bağışıklık sistemimize çok iyi geldiğini hepsini biliyoruz çok şükür. Salça kendiliğinden tuzlu olduğu için ben kesinlikle tuz koymuyorum. Ama sizin salçanız ya da hazır salçayla yapacaksanız bir miktar tuz da yakışır arkadaşlar. Evet, artık poflamaya başladı. Böyle kısık ateşte yapıyorum. Artık bu dumanlar çıkmaya başladı mı ocaktan alabiliriz. Hemen kavanozumuza doldurma işlemini yapıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen bunun da üzerine birazcık zeytinyağı döküp sıcağıyla hemen bunu da kapatacağım arkadaşlar. Ve bunu da ters çevireceğim bu şekilde. E, fakir sucuğumuz hazır. Şöyle bakın, altı tane küçük kavanoz oldu. Bir de kahvaltılık için hemen bunu hazırladım. Bunun üstünü kapatmaya gerek yok. Biraz üzerine zeytinyağı döküyorum çünkü bandırıyorum da yerken. Ee, sağlıklı diye zeytinyağı tüketiyorum. Hakiki zeytinyağı. Hem iştah açıcı hem çok lezzetli, gayet de besleyici. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere de afiyet bal şeker olsun diyorum. Her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.